iki bin yirmi üçten ne bekliyorsun? Aşk, huzur, umut, heyecan, ilham. Sadece macera severler değil. Sadece romantikler değil. Sadece yeni yılı heyecanla bekleyenler değil. Herkes. Bu yeni bir sen. Bu bilindik ama heyecan verici bir serüven. Burada daha çok umut, daha çok heyecan ve aşk var. Bargello'da herkes için bir koku, yıl boyu süren bir neşe var. Yıl biter, kokusu kalır.